Hepinize arkadaşlar bu sefer arkadaşlar Brawl Stars'ın çakması. Ama ben kardeşimle falan gittim, bayağı bir elmas biriktirdim. bin altı elmasım var. Ve bu elmasları full mega kutu açacağız. Hatta başlayalım. Tala aç.
Arkadaşlar bugünlük full mega açacağız.
Aynen. Ben dedim zaten Tala.
Hem çünkü şey abim açtık.
Bekle. Şimdi sıra bende.
Biz
Altı yazması lazım.
çünkü altı aldığı zaman karakter geliyor.
Arkadaşlar çakma olduğu için Allah.
Takma olduğu için ben açacağım.
Tamam hadi aç. Kaç yazdı? Göremedim.
Ben, ben de görelim. Ona kartlar geldi.
Ne çıktı? Bu ne lan?
Tara.
Tara. Güzel.
Arkadaşlar ben çıkarttım. Tara'ya a, a.
İlk karakterimiz Tara.
Alkış bana.
Aha. Tamam alkış. on beş dakika olur, olur, olur bence.
Şu, bakın leklem geliyor. Şu şu leklemler bize o, durdurmuyoruz leklemlere.
Evet hadi bas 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 bas.
Yani abim açtı. Abim açtı. Beş yazdı.
beş yazdı.
Çünkü beş e, ben açtım.
Arkadaşlar yalnız bu çakma. Allah. Ya, tamam sen de iki tane aç.
Onu küstüm sana.
Sen de iki tane aç hadi.
Ha, şu şu şu. Bas bas bas.
beş yazdı.
Sonra.
Gelmedi.
Beş aldı.
beş yazdı yine.
Bir de beş aldı.
Tamam dur dur. Çok gitti. Evet.
Tamam açtı. Ama iki kere açmak.
Bin elması bitireceğiz. Yani.
E, elması a, alırız.
Aç. Oğlum çok çabuk bitti lan.
Çok çok bitti el, elmasımız.
Çabucak bitti elmas.
Evet.
Neyse arkadaşlar biz yine elmas kasıp geliriz iki dakikada.
Hmm.
Altı yazdı.
Altı yazdı.
Ne geliyor?
Ne geliyor? Sekiz bir geldi.
sekiz bit. Evet. Kupa yol değil.
Arkadaşlarım.
Yalnız oyun böyle değil yalnız.
Hı.
Kupa yolu da var.
Açıyorum. Beş yazdı.
Aa, yavaş açalım ya. Çok hızlı açıyoruz. O zaman Tala video iki saat olur lan.
Şimdi biz burada e, bizim videomuz
Böyle olursa beş dakika falan olur.
biraz şey
Aç. Yavaş bas.
bastım.
Yavaş. beş.
Beş.
Yalnız arkadaşlar Albay Raf'ın gelmesine az kaldı bayağı bir.
Sonra Ayberaf gelmedi.
Ama bu sıfır. beş yaz yine.
Bak şimdi ben açacağım. Abi koltuk dedi bize.
Evet. Bu arada ben size Allah'ım.
Ben biliyorum.
Bayağı bir reklam var. Evet. Kaç bin kupa olduğumu göstereyim. Kaç bin kupayız? on bin. on bin kupayız. Tamam aç. Evet arkadaşlar bayağı bir kısa sürede bitti. Ama biz sizin için kasıp geleceğiz hemen.
Hatta kasmaya bile gerek kalmayacak. Tala.
Hı.
Aç sen de.
Ama dükkana alırız abi değil mi?
Aç.
Elmas.
Bak hadi otuz altın gelirse sıkıntı olmayacak.
Beş yazdı.
otuz. Tamam şimdi ben açabiliyorum. Oha. beş yaz yine. Ama şu anda hiç sıkıntı yok. Neden? Bizim altına bakın. Şap diyeceğim.
Abi karnım ağrıyor.
Hı?
Abi torun geldi.
Tamam sen tuvalete git gel. Ben o zaman kadar kutu falan açarım. Allah. Hayır, hayır.
Ama alalım.
Hı?
Alalım çünkü para yapar.
Oğlum para aldım. Şimdi de git. Allah'ım.
Yine karnım ağrıyor.
Abi. Evet, ben bu arada bayağı bir kutu falan açacağız diye düşünüyordum. on iki dakika falan olur diyordum. Ha bitti. Neyse. Biz şurada ekmek kutular alalım. beş yazdı. Geçiyorum. Frank, Tick, Daryl, Tara. Tara yeni geldi ha. Allah'ım. Olan video zaten şu reklamlar bitiriyor. Abi reklam gelmesin istemiyorum. Video çekenler var. Video çekenler var derken adı benim. beş yazıyor sürekli. Rico falan filan. İki tane de şuradan. beş yüz elmasım var yine. Bir kutu açalım. Bunlarda var ya hiçbir şey gelmiyor. Evet az sonra videoyu durdurup bayağı bir elmas kasıp geleceğim. Evet ben yine bir, bir elmas falan kasıp geleyim. Evet ben video izleyerek bir tane kutu açıyorum. beş yazıyor. Kaç dakika? Neyse iki dakika falan bekliyorum ben. Şimdi bekliyorum. Ne?
Aa, facecam. Aha, İlk defa facecam'li video çekiyorum. Hatta şöyle elma alayım. Hı. Bakın. Şöyle çok net yani. Facecam açtım lan. Ben ilk defa facecam açıyorum. Neyse ben videoyu durdurup geleyim. Evet arkadaşlar, kendimi sol alta aldım. Bayağı bir büyük kutu falan açtım. Tamam, buraya daha bir şey gelmemiş. Kaç dakika kalmış? elli beş saniye. Evet, mega kutu açmaya devam. Hala da beş yazıyor. Bu ne ya? Kastı. Kastı lan. Ben bir ha, halledip geleyim. Ama hala arkadaşlar halledip geldim. Sol alttayım. Hadi ben kutuyu bastım. Hadi be altı. Altı yazdı. Evet. Ama çakma yani. Gerçek hesabımda gelse sevinirdim. Ama ne gelebilir ki zaten. Çakma biraz oynuyoruz. Buna Spike. Spike geldi. Abi çakma Brawl Stars'tan daha ne bekleyebilirsin ki? dokuz yüz taşım var. beş yıldır Allah'ım. Bayağı bekliyorum yani. Benim açmaktan galiba. beş yaz yine. Ben bundan sonra gidip arkadaşlar gözünüzün önünde taş alıp yine açacağım. Hadi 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 hadi. Hadi ama ya. Abi kaç tane mekot açtım. Bir tane Spike çıktı diye. Spike efsane geldi. Aha. Gene geldi reklam. Reklam ve izleyelim. Abi bari yemek reklamı vermeyin. İnsanın canı çekiyor ya. Dun dun dun.
Hadi. Bir altı beş abicim. Neyse gerçek Brawl Stars değil. Ben oynamasam bile kupa kasar zaten. Nasıl kupa kasıldığını da bilmiyorum. beş yüz diyor zaten. mister P. altı. İşte bu be. İşte bu be. Rico, Tara, mister P, Jesse, Bibi, Gale. Gale çıktı be. Ama Gale bende var ha. Gerçek hesabımda da Gale var, Surge var. Şimdi gidip gösteremeyeceğim yani. Bir de gerçek hesabımda altı bin beş yüz kupayım ha. Bir tek Colt yirmi dört ha. Şeylerin aksesuarı var sadece. Colt, Brock, bir de Nita. Oynayanlar bilir. Bilmeyenler gider yani. beş. Bak sonuncudan var ya bir şey verir bu. Kaç bin altınım var lan? Bakayım. Abi bakayım. üç bin dokuz yüz yetmiş. Çok iyi. Çok iyi altınım var. O altınla az sonra ne yapacağım? Yüz taş çevireceğim. Ama tabii gerçekte böyle bir şey yok. Gerçekte Brawl Stars'ta böyle bir şey yok. Supercell acaba bunları banlayabiliyor mu? Bu ne? Bak. Ben bir durdurup geleyim ya. Evet, hemen izledim geldim bastım. Altı yazdı yine. Yes. Carl, sekiz bit, Frank, mister P, Crow, Emz çıktı. Evet, kupa yolundan Emz çıktı. Ya böyle bir şey var mı ya?
Şuradaki kutuyu açıp gelirim. Ben gene gittim, reklam izledim, geldim. Ve beş yazdı. Bir dakika geçti yani. Ve dükkan yenilendi. Dükkan yenilenmiştir diye düşünürken yenilenmemiş. Evet, şimdi hepsine ben elmas çevireyim. Gerçeğinde böyle bir şey var mı? Yok. Supercell. Bunlar şikayet et Supercell'cik. Son kez alayım. Tamam. Açıyorum. beş yazdı. Hadi bakayım, hadi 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 hadi. altı yaz. altı mı? beş Allah'ım. Ay, sinir oldum. beş yaz yine. Şu elmasları falan filan bitireyim de. Şunu da açayım, bitti. Ya kardeşim zile basıyor. Son bir tane daha kutu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.